Bana bir şey ısmarlamayacak mısın?
Siz emredin yeter. Şşt Taner. Buyurun, buyurun oturun.
Aynısından.
Baş üstüne. Bir adınız vardır umarım.
Ne yapacaksın adımı?
Koluma dövme yaptırtacağım. Görür görmez beni etkilediniz. Çok güzelsin.
Dursana, yapma, biri görecek.
Çok çekicisin, dayanamıyorum.
Yapma.
Hakikaten güzel bir manzara. <laughs> Hmm, şeker gibisin.
Amma sabırsızsın.
Çok güzel, harika, bayılıyorum. Nereye kayboldun? Işık yok mu burada? Aa, anladım, romantizm. Harika.
Buradayım.
Demek oyundan hoşlanıyorsun. Harika. Güzel. Mükemmel olacak. Evet evet. Her şey mükemmel olacak. Ne oluyor?
Devam et Rıza. Ne oldu? Konsantrasyon mu bozuldu? Devam et Rıza.
Kürşat!
Buradayım işte. Ben değil miyim aradığın? Gülsüm Hanım'la el ele verip becermeye çalıştığım ben değil miyim ha?
Bana bak Kürşat. Defol git başımdan.
Yoksa ne yapacaksın? Gülsüm anana mı şikayet edeceksin? <laughs> Yo. Böyle olmaz. Diz çökeceksin Rıza.
Ne? Aa!
Kaldır kafanı. Kaldır kafanı, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır kafanı, kaldır. İşte böyle. Bak ne güzel. Şimdi herkes hak ettiği yerde duruyor.
Ne istiyorsun benden?
O gün hamamda kıstırdığında beni öldürmeliydin demiştim. Hatırlıyor musun Rıza? Ben senin gözünün yaşına bakmam demiştim.
Dur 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 dur. dur. Yapma. Yapma, konuşalım.
Ne konuşacağız? Yerinde olsam son nefesimi dua etmek için harcardım.
Dur dur bak. Bak. Gülsüm sevkiyatın tarihini değiştirdi.
<laughs> İyi denemeydi.
Doğru söylüyorum. Bu işi, bu işi tek başına götürebilirsin Kürşat. Gülsüm beni kendi tarafında sanıyor. El ele verirsek Gülsüm'ün işini bitirirsin. Beni vurursan bütün sevkiyat Gülsüm'ün kasasında kalır.
Evet. Evet biliyordum. Biliyordum beni vuramayacağını biliyordum. Biliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.